Camideki cemaat düzeniyle alakalı aslında. Böyle can kulağıyla dinlemek lazım. Bazen camiye gidiyoruz, ön saf tamamen dolu. Biz de sonradan geldik. İkinci saf olarak biz kaldık ama yalnızız. Oradaki uygulama aslında ne olmalı hocam?
Yani tabii sonradan gelen bir kişinin yanına olması lazım ki saf tutmuş olsun. Saf böyle olur, tek kişi saf olmaz. Fakat burada yani her biri bireyin, oradaki cemaatimizden her bir ferdin efendim cemaat adabı, saf tutma düzeni, tertibi bu tür konularda bilinçli olması lazım. Mesela bir bilinçten bahsediyorum. Beyefendinin sorusu zaten o. Ben gittim bekledim. Rekatı kaçırma korkusuna kadar bekleyebilirim. Yani birisi gelse de yanımda durayım, onun yanına durayım diye. Peki o rekat kaçacak, gelmiyor kimse. Yapmam gereken şey nedir? O zaman öndeki birisini ne dokunup, yani şöyle hafif dokunup onun geri gelmesini sağlamak. Yani yalnız durmamak için. Bu yapılabilir.
İşte biz o dokunmayı anlayacak mı acaba onu bilmiyoruz.
Ha, işte o bilinci yakalama. O bilinci yakalamamız lazım. Fakat diyelim ki bunu da denedik veya bilmiyorduk, yapamadık. Hani dedi ya beyefendi, ben bu şekliyle tek başıma namazı kıldım. Ne oldu namazım? Namaz oldu. Namazı bir daha iade etmeye veya kaza etmeye gerek yok. Fakat ne olabilir? Böyle tek başına namaz kılmak ne olabilir? Kerahat vardır. Fakat yapabileceğimizi, görevlerimizi yapmakla birlikte bunu yaparsak kerahatten kurtuluruz. Eğer üzerimize düşeni yapmamışsak sadece kerahatle birlikte. Yani maal keraha caizdir deriz ya, namaz geçerlidir yani.
Eyvallah.
Evet.